Güzel. Ben buna bayılıyorum. Yüz, yüz yıkamak için. Çok güzel. Ne kadar olmuş? kırk dokuz lira. Güzel. Ben ben bir tane alayım bari. Alayım bir tane. Yuppi. Cüzdanlar kırk dokuz doksana düşmüş. Şu çantalar yüzde yirmiye düşmüş.
Değerli misafirlerimiz, alışverişiniz esnasında bir buçuk metre olan sosyal mesafeyi koruduğunuz için teşekkür ederiz.
Her çanta ve
Sizin ve ailenizin sağlığı bizim için çok önemli.
yüzde yirmi indirimli.
Kendinizi ve tüm müşterileri korumamız için maske takalım, sosyal mesafeyi koruyalım.
Hmm, fiyatları ne kadar cüzdanları siyah?
Sağlıklı ve mutlu günler yakındır. Keyifli alışverişler dileriz.
Hmm, yetmiş dokuz liradan düşmüş. Güzelmiş. Oo, havuz için, denizde için, ayaklarının rahat etmesi için. Güzel. Beğendim. Flash çift kişilik devre seti yüz kırk dokuz liraya düşmüş. Bunlar. Bu bayağı indirimli. beş yüz lira, bin liralık şeyler inme inmiş. Çok da güzel renkli bunları var. Bayıldım. Burası İstanbul. Bunlar da su torbaları. Yüzde kırk sıcak su torbaları inmiş. Oo, çok güzel de süslemişler. Bayıldım.
Ekru'dan yaz hafifliğini üzerinize taşıyacak fırsat. Tüm telefonluklu cüzdan modellerinde kasada yüzde yirmi beş indirim fırsatıyla yüklerinizi hafifletin.
Fiyatları ne kadarmış?
Mayıs ayı sonuna kadar geçerli bu fırsatı kaçırmayın.
Hmm.
Keyifli alışverişler.
Fiyatları yüz yirmi dokuz doksan. yüz yirmi dokuz doksan mı ne yazıyor? Vallahi yüz yirmi dokuz doksan. yüz otuz lira. Bu torbaların fiyatları hepsi aynı galiba fiyatlar. Bu da mı aynı fiyat?